Merhaba sevgili takipçilerim. Bugünkü yemeğimde lazanya var. İç malzemesi için 250 gram kıyma, bir soğan, 3 sivri biber, bir tane kırmızı acı biber, bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı tuz, bir tutam maydanoz, 2 tane domates. Beşamel sosu için bir çay bardağı un, bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı margarin, bir tane yumurta sarısı ve süt. Hamuru için 4 su bardağı un, 3 tane yumurta ve su, tuz. Evet, önce hamurundan başlıyoruz. Lazanyanın ortasını açıyoruz. 3 tane yumurta ekliyoruz. Tuzu ekliyorum. Ve biraz su ekliyorum. Bunu hemen yoğurmaya başlayayım. Evet, hamur sert bir hamur olması lazım lazanya için. Cıvık bir hamur olduğu zaman olmuyor. Şu an hamurumu yoğurdum ve dinlemeye alıyorum. Üstünü kapatıp dinlemeye alacağım. Şu şekilde üstünü kapatıp filmle ve dinlemeye alıyorum. İç malzemesine geçiyorum. Ocağın altını yaktık ve iç malzemesine başlıyoruz. İçine biraz sıvı yağ ekliyorum. Hemen soğanları kavuruyorum. Hemen soğanları alıyorum. Soğanlarla biberleri aslında beraber kavurmam lazım. İkisini beraber kavuruyorum. Ondan sonra kıymayı, domatesi ilave edeceğim. Evet, soğanlar, biberler beraber kavruldu. İçine kıymayı ilave ediyorum. Şimdi kıymayla soğanları iyice kavurmam lazım. Ondan sonra domatesi ilave edeceğim. Evet, soğan, kıyma kavruldu. İçine salçayı alıyorum. Bir kaşık salçamı alıyorum. Tuzu ekliyorum. Bir kaşık tuz. İyice salçayla kavuruyorum kıymayla. Evet, salçayı da ekledikten sonra domatesi ekleyeyim en son. Ve bunu bir 10 dakikaya tüp ocakta bırakıyorum, bir 10 dakika.
Evet. 10 dakika ocakta bırakıyorum. Evet. Domatesim de iyice pişti. En son maydanozu ekliyorum. Ve karıştırıp ocağın altını söndüreceğim. Dinlemeye bırakıyorum. Evet. Dinlemeye bırakıyorum. Evet, beşamel sosu için bir yemek kaşığı margarinimi alıyorum. Önceden tencerenin altını yakmıştım. Hemen eritiyorum. Yağ eriyor. Evet, yağ erimeye başlıyor. İçine unu ilave ediyorum. Ve bunu biraz unu yağla beraber kavuruyorum. Unu kavurduktan sonra 1 litre sütümü ilave ettim. Yumurta sarısı, karabiber, tuzu ilave ettim ve kıvamına gelene kadar karıştıracağım. Evet, beşamel sosu kıvamını buldu. Ocağın altını söndürüyorum. Kenara alıyorum. Şu şekil. Bu beşamel sosu koyu olmaması lazım. Evet, hamurum dinlendi. Hemen hamurumu bir daha biraz yoğuruyorum. Güzel, sert bir hamur olması lazım bunun. Evet. Şunları ortadan kaldırıyorum. Hamuru kesiyorum. Evet. 6 parça hamur çıktı ve bu hamurları açmaya başlıyorum. Şunları kenara alıyorum.
Evet, hamurumu açtım. Şu şekil ince olması lazım. Kenara alıyorum. Hemen diğerini açmaya başlıyorum. Daha önceden suyu kaynatmıştım hamurları haşlamak için. Evet, açtım. Hamurları atıyorum suyun içine. Bismillah. Şu şekil haşlıyorum. Teker teker haşlayıp dizeceğim tepsiye. Şu şekil biraz kaynadı mı hemen tepsiye dizeceğim. Tepsinin altını yağlıyorum. Güzel yağ gezdiriyorum. Süzgeçten alıyorum süzgece. Biraz süzülmesini bekleyeceğim. Şu şekil çırpabilirsiniz. İyice suyunu dökmesi için. Evet, hemen alıyorum tepsime ve ikinci yufkamı atıyorum. İkinci yufkayı atıyorum suyun içine. Kaynamaya bırakıyorum. Diğer taraftan hemen bunu diziyorum tepsiye. Şu şekilde diziyorum. İçine sosumu ilave edeceğim. Şu şekil sosunu ilave ediyorum. Her katına aynı şekilde yapacağım. İyice gezdiriyorum. Her tarafı bulsun diye sos. İçine beşamel sosunu ekliyorum. Şu şekil. Ve bunu iyice gezdiriyorum. Bu şekil. Kaşarını döküyorum.
Hemen aynı şekilde diğer yufkayı da alıyorum. Evet, bu yufkam da kaynadı suda. Hemen onu da alıyorum. Bir kaşık yardımıyla süzgeç almam lazım. Evet. Bunu da aynı şekilde çırpıyorum. Şu şekilde çırpmanız lazım ki içinde su kalmasın. Ve onu da diziyorum hemen. Bu şekil bunu da diziyorum üstüne. Biraz sıcak oluyor ama elim yakılacak gibi. Evet. Bunu da bu şekilde alıyorum. Ve bu suyun içine hemen üçüncü yufkamı alıyorum. Hemen üçüncü yufkayı ekliyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Diğer taraftan aynı şekilde kıymayı döküyorum. Şu şekil her tarafına seriyorum ki her tarafını bulsun kıyma. Gerçekten tadı çok güzel oluyor, lezzetli oluyor. Hemen beşamel sosumu ekliyorum. Evet. Ve iyice diziyorum. Tekrar kaşarımı döküyorum. Ve tekrar yufkalarımız iyice kaynasın. Şu şekil. Fırınımı açıyorum 250 derece. Isıtmaya veriyorum. Ve yine aynı şekil beşamel sosunu döküyorum. Bu dördüncü kat oldu ve beşinci katı ekleyeceğim. Şu şekil gezdiriyorum.
Bu şekilde gezdirmeniz lazım. Hemen kaşar peynirimi döküyorum. Ve en son katını vereceğim. Evet. Şu an hamurum kaynadı. Ve bunu da aynı şekilde alıyorum. Süzgeçten geçireceğim. Ve üstüne alıyorum. Ocağın altını söndürüyorum. Ve dizmeye başlıyorum. Bu şekilde. Bunu da diziyorum. En son katına beşamel sosunu ekliyorum. Şu şekilde ziyan olmasın diye. Ve bir kaşık yardımıyla gezdiriyorum. İyice. Şu şekil. Ve kaşarını bol döküyorum. Üst katına kaşarını bol dökmeniz lazım. Evet. Kaşarı ben kendim doğramışım. O yüzden belki anlamayan olanlar olabilir. Kaşarı kendim ufak ufak doğradım. Evet. Bol kaşar gezdiriyorum. Bunun tek özelliği bol kaşarlı olması. Evet, 250 dereceli fırına atıyorum. 50 dereceli fırına alıyorum. Şu şekil. Bu şekil bırakıyorum fırından bir yarım saat falan. Evet. Lazanya pişti, fırından hemen alıyorum. Şu şekil alıyorum. Ve servis sunuma başlıyorum. Şu şekil kesiyorum. Her kestiğinizde bıçağınızı şu şekil silmeniz lazım.
Evet. Şu şekil büyük dilimler doğramak istiyorum. Evet, servise başlayayım. Evet, lazanyayı bitti. Sunuma hazırladım. Bu videomu izliyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.